Arkalarına yüklenirler, kalplerini ve kalıplarını arındırırlar ve böylece mülheme makamına erişirler. Yani ilhamat-ı Rabbani ile müşerref ve münevver olurlar, her şeyin hakikatini ilhamı Rabbani ile bilirler, İbadet ve taat lezzetini canları damağına tattırırlar, hayrı ve şerri seçerler. Yoksa nefis levvamelikte kalırsa tekrar emmareliğe kadar düşmesinden ve neuzubillah ehli cehennem olmasından korkulur. Nefsi mülhemelikten rücu ederse, levvamelikte durur ve çalışırsa, tekrar mülhemeliğe erişir, riyazet ve mücahedesini artırır ve mürşit huzurundan ayrılmazsa terakki eder, varır mutmainneliğe erişir ve sonunda Hakk'ın huzuruna çağrılır. Görülüyor ki, nefsi levvame kavminden nefsi mülheme kavminin makamı daha yüksektir. Bunları sana